Cümleten selamün aleyküm arkadaşlar. Bundan önceki bir videoda DLL uzantılı ikon dosyalarını nasıl Windows'a yükleyebilirsiniz bunu anlatmıştım. Bundan önceki videoda da iPack dediğimiz ikon paketlerini nasıl yükleyebilirsiniz bunu anlatmıştım. Bu videoda da 7TSP olarak geçen ikon paketlerini Windows'a nasıl yükleyebilirsiniz bunu anlatmaya çalışıyorum. Öncelikle 7TSP ikon paketlerini nasıl elde edebilirsiniz? Bununla başlayalım. Herhangi bir tarayıcı açıyoruz ve ben Windows 10 22H2 sürümüne uygulayacağım için ve bu sürüme uygun ikon paketleri aradığım için Windows 10 22H2 7TSP ikon pack şeklinde yazdım ve görmüş olduğunuz gibi alt kısmında birçok 7TSP ikon paketi sıralandı. Bunlardan bir tanesini indirdim. Tabii ki tek başına 7TSP ikon paketlerini indirmek yeterli olmuyor. Yüklemek için de 7TSP GUI uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Onu unutmazsam videonun altına indirme linkini ekleyeceğim. Bu uygulamayı da indiriyorsunuz. 7TSP GUI uygulamasını ve ikon dosyalarını indirdikten sonra artık ikonları Windows'umuza uygulamaya başlayabiliriz. Birinci işlem ikon dosyalarını zip dosyasından çıkarmamız gerekiyor. Bunun için zip dosyasına çift tıkladım. Burada benim yüklemek istediğim ikon paketi burada görmüş olduğunuz 7TSP Tokyo Night Blank yazan dosya. Bunu şu şekilde masa üstüne çıkarıyorum. Yine tekrarlayayım arkadaşlar. İndirmiş olduğunuz ikon dosyasıyla kullanmış olduğunuz Windows sürümü destekliyor olması gerekiyor. Desteklemediğinde görmüş olduğunuz gibi bir takım ikon sorunları yaşayabiliyorsunuz. Bunu göstermek açısından ben videodan önce bir yükleme yaptım. Hatalı bir ikon dosyası indirseniz bu şekilde hata alabilirsiniz. Bunu belirtmiş olayım. Her neyse ikon dosyamızı bu şekilde çıkardık. Burada görmüş olduğunuz 7Z'den sonraki nokta remove yazan kısmı seçip bu şekilde uzantıyı değiştiriyoruz. İkon dosyamızı şu şekilde alalım. Şimdi geldi 7TSP GUI uygulamasını çıkarma işlemine. Şöyle geldik. Bunu da masa üstüne çıkaralım. Bunu da exe haline getirmemiz gerekiyor. Şöyle exe yapalım. Görmüş olduğunuz gibi artık GUI uygulamamız da hazır. Yükleme işlemini yapabilmek için buraya çift tıklıyoruz. Ardından burada görmüş olduğunuz Add a Custom Pack yazıyor. Bu şekilde tıklıyorsunuz. Buradaki ikon dosyalarını seçiyoruz. Aç diyoruz.
Ben daha önce eklediğim için tabii ki ekstra sorular sordu. Artık ikon dosyasını yükleme işlemimiz hazır. Burada Start Patching butonuna tıklıyorsunuz ve ikonları yüklemeye başlıyor arkadaşlar. Yükleme işlemi bittikten sonra da herhangi bir işlem yapmıyorsunuz. İkonlar otomatik olarak değiştirilmiş olarak geliyor. Tabii ki bundan sonraki aşamayı ben yapmayacağım. Start Patching diyor. Evet diyorsunuz. Devam ediyor. Otomatik olarak kendisi yüklüyor. Diyelim ki burada olduğu gibi ikon sorunları yaşadınız. O zaman şu işlemi yapabilirsiniz. Başlat CMD yazalım. Bunu yönetici olarak çalıştıralım. Sfc boşluk slash scannow yazıyorsunuz. Enter'lıyorsunuz. İşlemin bitmesini bekliyorsunuz. Ardından Windows yeniden başlattıktan sonra ikonlarınızın orijinaline döndüğünü görebilirsiniz. 7TSP ikon paketi yükleme işlemi bu kadardı. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.